Merhabalar, bugün e, seramik hamuru yapacağız. E, malzemeleri hemen söylemek istiyorum. Bir su bardağı tuzumuz var, yarım su bardağı suyumuz ve bir su bardağı unumuz var. Hepsini karıştırıp yoğurmanızı isteyeceğim. Yoğurduktan sonra belli bir kıvamda e, elimizde kırtasiye poşetinin içinde e, Atatürk kalıbı vardı. Atatürk kalıbına yoğurduktan sonra güzel bir şekilde e, e, düz bir şekilde dolduracağız hamurumuzla. Daha sonra fırın tepsisine koyup yarım saat yüz elli derecede pişireceğiz bu seramik hamurunu. Seramik hamurunun kalıcı özelliği var ve fırından çıktıktan sonra biraz beklettikten sonra soğumasını bekleyeceğiz. Sonra istediğimiz renk boyalarla boyayacağız. İşte guvaj boya, parmak boyası, akrilik boya, herhangi bir boyayla çocuğunuzla birlikte boyamanızı isteyeceğim. yirmi üç Nisan haftası olduğu için Atatürk'ü seçtik. E, anlam ve önemine uygun olsun diye. Ama hamurumuz diyelim ki kaldı. E, siz seramik hamurundan e, kalıcı olduğu için bir yuvarlak yapıp çocuğunuza el baskısı da yapıp yine e, Atatürk zaten e, fırınlayacağınız için onu da fırınlayabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.